Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta T N T Tag oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Zaman az. Kaç kaç kaç. Oy. Güzel kaçtık diyecektim. Buradan gelmemeliydik. Buradan gelmemeliydik diyecektim. Oğlum ka- kafam şu an öyle bir karıştı ki. Lan. Oğlum. Aa, burası olmaz. Burada birileri var bak. Sen misin? Ha, değilmiş, tamam. Kafasında T N T olanlara dikkat etmem lazım. Hadi bit. Bit artık, yes. Şuradan gitmeyelim, tehlikeli olabilir. Ama gidiyoruz gene de. Kaç kaç kaç. Galiba geliyor. Cidden geliyor. Bana mı geliyor? Yok. Hayır. Benim bir yere acilen saklamam lazım. Burası kötü de. <gasps> Uf, çabuk çabuk. Çabuk kaç. Oğlum sen... Korktum lan. Ne vuruyorsun oğlum? Round üç. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Hayır. Kaç kaç kaç. Lan başkalarını yap. Git başla, başkalarını yap, beni yapma. Lan beni yapma. Çabuk çabuk çabuk. Lan.
Bitti mi? Hayır. Beni yapma. Ya. Gel buraya, gel gel. Kolay kaçabileceğini mi sanıyorsun? Lan oğlum oyun. Gel gel. Hayır hala sen. Heh. Kusura bakma ama peşine takacağım. Takmam lazım zaten. Gel lan. Kaç kaç kaç. Uy, dokunamadı. Dokunamadı. Tamam güzel. Çabuk kaç. Geliyor. Ya hayır. Neyse. Tekrar. Aa. Kaç kaç kaç. Kovalayan var. Gördüm. Orada da var. Ne yapacağım? Gittik galiba. Gittik. Büyük ihtimal öleceğim. Şuraya saklanabilirim. Hayır. Hayır. Saklanayım derken. Oğlum saklanacak düzgün bir yer yok ki. Saklanacak düzgün bir yer yok. Şuradan gelirse yandım. İnşallah şuradan gelmez ya. Bak buradan gelirse direkt fake atarım ama buradan gelirse sıkıntı. Hadi bekliyoruz hala. Ama göstermeyeyim kendime. Shift'e basayım. Çok gereksiz bir yere saklandık da neyse. Bekleyeceğiz.
Hadi round üç. Ha sonunda. Round iki bitti. Ya T N T olarak doğmuşum. Bekle geliyorum bekle. Hayır ya, orada düşmemeliydim. Ulan adam bana fake atıp atıp duruyor. Çabuk çabuk çabuk. Ya o, hayır. Hayır. Lan oğlum kimseyi göremiyorum. Ya oğlum kimseyi göremiyorum ya. Oh. Kimsecikler yok ki ortalıkta. Bu son tur olsun ya. Bundan sonra videoyu kapatacağım. Uy kaç kaç kaç. Şuradan kaçacağım yere bak. Ya oğlum yerimi... Oh, tamam. T N T değilmişsin. Çabuk çabuk. Oğlum daha uzakta onlar. Ben bir yere saklanayım. Şuralara bir yere saklansam iyi olur da. Aha. Lan oğlum. Çıkılmıyormuş. Çıkılsa çok iyi olacaktı. Round iki başladı. Ha ben şu an bayağı uzaktayım. Hatta şuraya saklanayım. Bulmaları biraz zor burada beni. Uy. T N T olsaydı gitmiştim. Gözüküyordum çünkü.
Hadi bu da bitecek. Burada geçiririm ben. Ama T N T olmam inşallah. İnşallah T N T olmam. Ne olur. Hadi. Yes diyelim. Yes. Round dörtte olabilirim ama. İnşallah olmam diyeyim de başka bir şey demeyeyim. Riske gireyim mi? Ya boş ver, niye riske gireyim ki boş boşuna? Nerede olduklarını öğrenecektim de boş ver. Bakayım nerede olduklarına, gözükmüyorlar ki bir yerde. Hadi bitiyor. Hadi. Tam güzel. İnşallah T N T olarak doğmam. Ya. Çabuk çabuk. Lan. Oğlum da. Ya. Çabuk kaç. Ya. Ya olsun ya. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.